Hayırlı uğurlu olsun abi. Güle güle besle inşallah hepsini. Büyük adam ömrü olsun. Pal çift tepeler, oyun kuşları, Yusufiler, donuklar, Araplar, İstiler, mermeri, süsler, kerkükler, Ermeni kırıklar, benekler, çift tepe. He, sazlama dişi kaçtı. Tamam. Hepsi. Yeter daha in daha donu gerçek. Sefer yapacak içeride abi. Hayırlı uğurlu olsun abi. Güle güle besle inşallah.